I am guided by the spirits.
Selam arkadaşlar. Bugün ilk videomla karşınızdayım. Bu Brawl Stars içerikleri üreteceğim ve sizinle paylaşacağım. Evet, kanalımın adı Aydın Yeterli olmasına bakmayarak değiştireceğim tabii ki. Bir Brawl Stars kanalı var. Ben ikincisini açıyorum. Evet, kardeşimle birlikte videolar çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. English, Rus dilleri de var kanalımızda. İsteyen bakabilir. İcmamıza da abone oluyorsunuz. Bir gün sonra icmamızda paylaşım yapabileceksiniz. Evet arkadaşlar. Başlayalım. Bakın, bu benim kardeşimin hesabı. İlk hesabı kısıtlı kılıklı. Üçüncü hesabı. Kardeşimin iki hesabı var. Biri bu kısıtlı kılıklı. İkinci hesabı ise, bir saniye. İkinci hesabı ise buradaki Kral CS hesabı, gördüğünüz gibi. O sizler de benim arkadaşlarım. Benim başkan yardımcısı olduğum kulübe gelmeyi unutmayın. İmpi Ordusu böyle bir kulüp. Evet, Azeriler de var. Siz Türkçe konuşun. Sizi anlayacaklar. Anlamamaları imkansız. Çünkü bu da benim arkadaşlarım. Evet, Rusça konuşanlara da ben yardımcı olurum. Ben başkan yardımcısıyım. Başkan benim sınıf arkadaşım Leo. Belki videolarda onu da görürsünüz siz de. Yani izin istemedim hatta. Neyse arkadaşlar. Yani yeni kanalımın açılışında kardeşimle bir maç oynayalım, değil mi? Geliyorsun.
Shelly's got the boomstick, Kofi aim. We're going the arena, gotta win the game. Squads roll out in 3v3. Power cube stacking in the place to be. From showdown, we don't play.
Değil.
Every tap, every move, we can slay all day. Jake in the house, got the subway pace. Spring tags on trains, take ahead the chase. Got coins in his pocket.
Evet arkadaşlar, kardeşim geliyor Brawl Stars'a. Evet, bir şarkı da koyuyor hatta. Ben şimdi ona kendim, bu arada benim yerim Cerim Zamanı diye bir harita oluşturdum Brawl Stars'a. Dostluk Savaşı'nda girin ve oy verin. İnşallah iyi oy verirsiniz. Bu arada size bir taktik vereyim. Cerim Zamanı'ndaki ortada
Girdim abi.
şey var. Çimenlik var ve ne kadar toz bulutu gelirse, zehirli bulut gelirse ortadaki çimende saklanabileceksiniz.
Evet, kardeşim attı istek. Ben de kabul ettim. Evet. Kardeşim savaşçı seçti. O zaman özellikle biz de hazırlanacağız. Evet, şarkını da kardeşim koydu sıkılmayasınız diye. Savaşçılarını seçiyor. Lan hava atma, bir şey seç lan.
Ya başla.
Evet. Burası ikimizin ortak kanalı. Evet.
Başla.
Hazırım ben. Haydi. Bismillah. İkimizin ortak kanalı.
Da azar kasa kuşaksa.
Gel bize kucak atsa. Sen başucumda biter kalmışım uçurumda.
Başımdan yandan ayrılma. Da o üç sefer
Görüşürüz.
kuşaksa. Sabah gece peşinde görüyorsun.
Gelin.
Nerede?
Bekliyorum. Kimse yok, bekle.
Bekle. Hangisi?
Evet.
Beni öldürüyorlar.
Lan yalan konuşma lan.
Burada Birini öldürdüm. Hay. Agat cüzdan. Bombasını koytasına döndürdü. 5 saniye dövüş. Bir yıkamaz koytasına. Narahat olma doldum.
Doğdu kardeşim. Ben öldüm o sırada. Gördünüz olanları.
Hoş senin ben hoş sesini.
Lan ölmese bu.
Ölme abi.
Ölmesin. Ben geldim. Geldim ben. Sıkıntı yok arkadaşlar. Mayın patlattım hatta. Bir tanıyor da. <laughs> Canı gitti. Lan yine öldüm. Neyse. Kardeşim kaldı bizim gruptan sadece. İnşallah yaşayabilir.
Hayır.
Ölme ya. Ölme lan. Ölme. Üçüncü sıra.
Bu sefer bunu seçmeyeceğim.
Evet. Evet arkadaşlar, ilk maçımız buydu. Başka maçlarda da sizinle görüşeceğiz ve bye bye.